Merhaba arkadaşlar, ben Frank Gamıng T R'den Emirhan. Bugün sizlerle e, G T A San Andreas'e e, nasıl e, müzik atarım? Lan bir sus! Neyse, yanımda bu arada e, Değer Gaming T R'den Oğuzhan var. Arkadaşlar, e, isterseniz şöyle at-, atıyoruz. İlk önce e, her sizin bilgisayarınızda bir tane müzik yok diyelim ki, bu müziği istiyorsunuz. Ben bu müziği atacağım. Bu müziği istiyorsunuz, sizde yok mesela. E, YouTube'dan indirmeye de göstereyim de, mesela olmadığı zaman YouTube'da indirmeye de göstereyim. Bazıları bilmiyor, sonra sorabiliyorlar. E, buraya girip YouTube M P üç dönüştürücü diyoruz. YouTube M P üç dönüştürücü. YouTube to ne lan? YouTube M P üç dönüştürücü diyoruz. Lan bir sus, converter mıydı? Bir dakika. Siteler karıştı. Evet, buydu. Sonra converter'a giriyoruz. Buradan bunu siliyoruz. Ee, oradaki kopyaladığımız yani şu linki tutuyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Videoyu dönüştür diyoruz. Ha, bu arada yirmi dakikadan fazla videolar atmıyor. Download diyoruz. Ee, iniyor böylelikle. Hemen iniyor. Bilgisayarda olan mesela ben başka bir müzik daha atacağım. Ee, buradan programlar. Arkadaşlar bu ben değilim. Ona göre. Ben şu mavi kazaklıyım. Oğuzhan da benim boyumda böyle. Ben buyum. O da benden şöyle büyük yaşıtız. Şöyle, aa şöyle. O da benden bir iki santim. Hatta sen benden küçüksün değil mi lan? Sen benden iki santim küçüksün. Evet, yaş olarak eşit ama sen benden sa-, e, boy olarak iki santim küçüksün. iki santim fazla değil. Ha, adam benden iki santim küçük. Neyse. E, dur lan. Hmm, yeni klasör. Bunlar hepsi abimin abi ya. Abimin şarkılarına bak, hepsi Kıvırcık Ali. Ben bir de rap atacağım Sagopa'dan. Var mı bende Sagopa'dan rap? Tamam. Vasiyet olsun. Fark etmez. Ben indiririm yere rap'i. Şimdi, e, bu indi mi? İndi. Şimdi bunu masa üstüne atıyoruz. Bunlar ikisi burada duruyor. Sonra bunların ikisini kop-, e, e, kopyalıyoruz C T R C yapıp ya da sağ tıklayıp yapabilirsiniz. Ondan sonra buradan niye giriyorduk lan? Ha, e, Rockstar Games yazıyoruz. E, biraz daha yazalım. Rock Rock. Lan yanlış yazdım. Abi neden çıkmadı? Ee, Us G, G T A San Andreas yazalım. Ha, G T A San Andreas User Files arkadaşlar. Ona giriyoruz. Ama hangi User Files? Bende üç tane var. Yok, bir tane varmış, tamam. Oradan e, galeri değil, e, Samp değil, User Track. User Track bu iki müziği e, hemen C T R L V yap yapıştırıyoruz ya da sağ tıklayıp yapıştırıyoruz. Ondan sonra e, bir videoyu burada durduruyorum. Diğer videoyla birleştirip YouTube'a atacağım. E, hemen ben oyuna girip geliyorum arkadaşlar. Videoyu birleştiririm. Oyuna girdik, girdiğimde görüşmek